Neyse boş ver. Boş ver gidiyor.
Hı.
Al.
Hı.
Hangisi? Hmm. Evet bakalım seçtik. Ay. Gel aç bakalım. Hayır tıklamalı değil de. Aha bismillah. Arkadaşlar e, emoji çıktı. Hadi bakalım. Allah. Bir ben açayım. Aha bismillah. Aa. E, sprey çıktı arkadaşlar.
Hı.
Evet sıra bende galiba, bilmiyorum. Kimde lan? <laughs> Ağzında bir şey var ya. Tüh. İsmi sende sıra. Hadi bakalım Ömer. Bismillah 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 bismillah. Allah belanı ya. Sıra diğer hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. Diğer hesabımda yirmi tane şeytan kutu biriktirmiştim.
Ben bir tane açtım.
on bir tane mi? Kaç gündür sesini duymuyorlar. Biraz konuş lan. Hesabım kapandı. Evet arkadaşlar, yanındaki hesabım kapanan bir arkadaşım var. Yani hesabıma geçiyoruz şimdi ise. Arkadaşlar şimdi ise yok iptal dedik. Allah Allah ne oluyor? Herhalde şey oldu ha. Çıkıp yeniden girmem lazım galiba. Evet arkadaşlar. Şeytanları hazırlıyoruz. İnşallah Mortis'i çıkarırız. Hadi bakalım. Çıkabilecek mi? Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel bir şey çıkarırız ya.
Hı?
Gir bakayım hadi gir gir götüm sallanıyor.
<laughs>
<laughs> Sunucuya bağlı.
Dun dun du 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 dun.
<sighs> Gir bakayım.
Gelmiyor.
Lan nasıl geldi? Aha geldi. Ve yes. Yarışma bitti. Şeytanları seçeceğiz. Bakalım. on yediymiş. Ama bir şey.
Ben yedinci olduydum.
Hmm.
On yedi tane açıyorum.
Bakalım. Birincisini ama çekil. Sen aç. Ömer sıra.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şeytanlara inat.
Ya bismillahirrahmanirrahim.
Şeytan, şeytan de.
Şeytanlar yok olsun. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır senin vereceğin şeye. Ne oluyor lan? Ah çıkmadı.
Oo.
Bismillahirrahmanirrahim. Dorime.
Bak şimdi getir. Karakter. Mortis kostüm aç.
Bismillah. Allah seni belanı versin ya.
Ne? Ne?
<laughs> Ne oldu lan? Eğer kostüm gelmezsen senin bismillah derim yoksa yok olursun. Bununla yap. Allah belanı versin ya.
Aha.
Oha.
Çok uzun, çok uzun. Bekle.
Durunca şey veriyor. Hay Allah, şanssızız ya.
Bak bekle. Ben taktiğim var.
Lan. Allah seni ya. Yasmina Mişime Turina Kuruna. Hay Allah. O ne?
Hayır bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ya.
Sorina Kurna.
Senin elin.
Bir kutuymuş zaten hemen. Lan ne oldu?
Beni senin elin. <laughs> Tamam mı?
<laughs> Evet arkadaşlar, bitti videomuz burada. Hadi görüşürüz.